Bir daha hadi be.
Bak.
Geri.
Penaltı vermiyor. Orada bak penaltı var.
Penaltı oğlum lan. Gerçekten de penaltı vallahi.
Orada bağırıyor lan.
Vermedi.
Eşek.
Abubakar'ın eline değiyor. Değil mi?
En çok Abubakar kötü. Eline değiyor. Hep eline değiyor bütün takımları. Bizim de o hakem saymıyor.
Hep hakem de var ya.
Onlar el yapıyor. Mesela dediğinde bir şey yok diyor. Ama biz el yaptığımızda Galatasaray. O değdi. El var ya.
El.
Gözü kör. Kör. Kör.
Bu hakemi dövek ya. Dövek mi oğlum?
Siz de bir gol atmadınız ya. Hep Osimhen'in yüzünden. Dün Barış iyi gol attıydı Başakşehir'de.
İyi.
Bundan ne atsın ya?
Atar daha oğlum.
Yani Yunus sana. Yunus her yerlerin beynini unutuyor ya. Yunus da. Uzaktan bile çekmiyor. Orta sahanın noktasına o kadar uzun çekirse gol olur. Olur. Mesela telefonda deniyorum. Her gün yapıyor. Gol oluyor. Bak. Gördün mü? Hiç olmuyor. Ya Abubakar da orada el yaptı. Manyak bile sanmıyor.
Hakem hiç bakmadı.
Kör. Kör hakem. Ben olsaydım penaltıyı verirdim el yaptığında. İzlemiyor ki bile. İzlemiyor. El yapıyor izlemiyor. El yapıyor izlemiyor.
İzlemeye gitmedi.
Serbest vuruş, serbest vuruş. Anca bizde serbest vuruş. Onlar da penaltı falan. Onda iki tane var. Penaltı, serbest vuruş. Faul.